Bilinmeyen Gerçekler kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Konuya başlamadan önce Deccal'in kim olduğunu, manasını, görevini sizler için kısaca anlatacağım. Deccal kelimesinin kökeni yalan söyleyen, doğruluktan saptıran, şaşırtan anlamına gelir. Deccal birçok İslam kaynaklarına geçen bir kavramdır. Kaynaklara göre ahir zamanda ortaya çıkacağı bilinir. İnsanları kötülüğe, sapkınlığa sürükleten kişi manasına gelir. Şimdi konumuza gelelim. Peygamber Efendimizin de doğruladığı olay şöyledir. Deccal dünyanın bir yerinde şu anda bizimle yaşadığı bilinir. Onun ortaya çıkışı için zaman gitgide daralıyor. Peki cidden Deccal'le konuşan sahabe var mı? Bir insanoğlu olan Temim ed dari Deccal'ın yerini keşfetti ve onunla yüz yüze konuştu. Deccal'in Temim ed Dari'ye dediklerini duyunca şok olacaksınız. Birazdan Deccal ve Temim'in arasında geçen konuşmayı anlatacağım. Bu olay çok ilginizi çekecek ve araştırmaya başlayacaksınız. Bu yüzden sizlere kolaylık olsun diye açıklama kısmına kaynakları koyacağım. Şimdi bu dediğim her şeyi geride bırakıp yaşanmış olan bu olayı beraber dinleyelim. Peygamberimiz birçok zaman gelecekte ortaya çıkacak olan Deccal ve Hazreti Mehdi'nin zuhurundan bahsederdi. Günün birinde yine sahabelerine konuşmak için yüzünde bir gülümseme ile minbere çıktı ve onu dinleyen sahabelerine şöyle buyurdu. Herkes namaz kıldığı yerde kalsın. Sizi neden topladım biliyor musunuz diye sordu. Ardından yanındaki Temim ed dari isimli kişiyi göstererek şöyle dedi. Temim, benim size Deccal hakkında bugüne kadar anlattıklarımı uygun bir şekilde anlat bana demiştir. Sonra ise Peygamberimiz Temim Eddari'ye başından geçen o olayı sahabelere anlatmasını buyurdu. Sahabeler pür dikkat dinliyorlardı. Önceden Hristiyan olan Temim yaşamış olduğu çok ilginç olayı anlatmaya başladı. Temim 30 kişiden oluşan bir grupla birlikte bir deniz yolculuğuna çıkmış. Fakat bu deniz yolculuğu beklemedikleri bir şekilde olumsuz hava koşulları yüzünden oldukça zorlu geçmeye başlamış. Bir ay boyunca süren fırtına ve onun getirdiği dalgalarla boğuşmak zorunda kaldıktan sonra güneş batımına yakın bir zamanda ufukta bir ada görmüşler. Hemen dümeni adaya doğru kırmışlar ve gemi yanaştığında sandallara binip adaya çıkmışlar. Fakat hiç ummadıkları bir şey bekliyormuş onları adada. Ne görsünler, acayip kılları olan, hatta o kadar kıllı ki bu yüzden önünün neresi, arkasının neresi belli olmayan bir mahlukatla karşılaşmışlar. Hayvan desen hayvan değil, insan desen insan değil. Ne olduğu belli değilmiş.
Ama bu canlı insanlar gibi konuşabiliyormuş. Şaşkınlık içinde ona sormuşlar. Sen de kimsin? Ben Cessaseyim. O da ne demişler? Ne kadar bu sorunun cevabını alamamış olsalar da Cessase'nin kelime anlamı casus demektir. Lakin casuslukla ne alakası vardır onu Allah bilir. Günümüzdeki bazı rivayetlere göre Temim ve gemidekilerin karşılaştığı daha önce görülmemiş bu canlı kıyamet alametlerinden biri olan ve o zaman geldiğinde yeryüzüne çıkacak olan Dabbetül Arz'a ait olduğu bilinir. Cessase daha sonra şöyle demiş. Siz şuradaki manastırı görüyor musunuz? İşte orada büyük bir zevkle sizi bekleyen bir adam bulunmakta. Sizden haber bekliyor, ona gidin demiştir. İçeride bir adam olduğunu duyan Temim ve arkadaşları bir nebze olsun rahatlamışlardır. Çünkü konuştukları mahlukatın ne olduğu belli değildi. Oysa manastırda bir insan olduğunu duymuşlardı. Hemen onun yanından ayrılıp tapınak benzeri o yapıya gittiler tedirgin bir şekilde. Hiç beklemedikleri bir manzara ile karşılaşmışlar. Cüsse bakımından daha önce görülmüş hiçbir insana benzemeyen, çok uzun boylu, iri yarı, elleri boynuna sıkıca bağlı bir şekilde vücudunun her yerinde zincirlerle bir köşeye bağlanmış bir adammış. Gördüğüne çok şaşıran Temim, sen de kimsin diye sormuş. Soruya soruyla cevap almış. O iri insan Temim'e asıl sen söyle, siz kimsiniz demiş. Temim cevap vermiş. Bizler Araplarız. Bir deniz yolculuğuna çıkmıştık. Fakat denizin dalgalı olduğu zamana denk geldik. Bir ay boyunca dalgalarla boğuştuk. Sonra gemiyi bu adaya yaklaştırdık. Dışarıda ismi Cessase olan bir varlık senin bizi beklediğini ve sana gelmemizi söyledi. Bunun üzerine iri cüsseli adam ve Temim arasında geçen konuşma şu şekilde devam ediyor. Bana Beysan hurmalıklarından haber verin. Onu niye soruyorsun ki? Hurmaları soruyorum. Hala meyve veriyor mu? Evet, hala meyve veriyor. Meyvelerin kesilmesi yakındır. Tabarya Gölü'nden haber verin. Tabarya Gölü'nün neyini soruyorsun ki? Suyunu, gölde hala su var mı? Evet, suyu çoktur. O halde suyun gitmesi yaklaşmıştır. Peki Zugan Pınarı'ndan haber verin. Oranın neyini soruyorsun ki? Suyu var mı? Ahali orada ziraat yapıyor mu? Evet, suyu çoktur. Hala ziraat yapılıyor. Peki Nebbilerin Nebbisinden haber verin, ne yaptı? Mekke'den çıktı, Yesrib'e yerleşti. Araplar onunla savaştı mı? Evet. Peki onlara ne oldu? Ona karşı gelen Araplar ona itaat ettiklerini bildirdiler. Öyle mi oldu? Evet. Ona itaat etmeleri onlar için hayırlı olur. O halde ben size kim olduğumu söyleyeyim.
Ben Mesih Deccal'im. Çıkmam için bana izin verilmesi yakındır. Çıktığımda yeryüzünü dolaşırım. 40 gecede girmediğim hiçbir şehir kalmaz. Sadece Mekke ve Medine hariç. O iki yer bana haramdır. Ne zaman o iki şehirden birine adım atmak istesem bir melek beni karşılar ve oraya girmemi engeller. Bu iki şehrin girişlerinde koruyucu melekler vardır. Peygamber Efendimiz bu konuşmayı onayladı. Peygamberimiz Deccal ile konuşan sahabe Temim ed-Dari'nin anlattıkları bu olay karşısında kendisinin Deccal ile ilgili bugüne kadar anlatmış olduğu bilgileri tasdik ettiğinden dolayı yüzünde bir tebessüm bulunmaktaydı. Çok ilginç olan bu olay sahih hadis olduğu bilinir. Bu konunun yer aldığı bir kitap okudum. Onu da kaynak olarak belirteceğim.